Merhaba arkadaşlar, bir arkadaşımız YouTube'dan yeni bir soru sormuş. Definasyon döneminde ne yemeliyiz? Şunu bir öncelikle söylemek istiyorum. Yani definasyona başlarsanız tabii ki kilo veriyorsunuz, mantıksal bir şey. Ve kilo verirseniz çoğu insanlar aşırı motive oluyor. Ve o motivasyonla da tabii ki aşırı bir diyet yapıyorlar. Mesela haftalık 2-3 kilo veriyorlar. O çok çok fazla. Ona dikkat edin. Haftada en fazla 1 kilo yağ erimesi lazım. Yani yarım kiloyla 1 kilo arasında yağ eritebilirsiniz. Tabii ki arasında biraz kas da olabilir. Ondan fazla bir şey olmaz. Motivasyonunuz yüksekse o motivasyonunuzu tabii ki kısa mesafede kalmasın, uzun mesafede kalsın. Yani dediğim gibi siz gerçekten haftada yarım kiloyla 1 kilo yağ eritirseniz, definasyonunuz öyle oluşursa o zaman gerçekten de güzel bir sonuçtur ve fazla aşırıya gitmeyin. Biliyorsunuz o lafı, <clears throat> hızlı çıkan hızlı iner. Tersine döndürürsek hızlı inen hızlı da çıkar. Yani kilo almayandan da aynı. Bazı insanlar mesela testosteronu basıyorlar, hızlı çıkıyorlar, ondan sonra da fıs diye yine iniyorlar. <laughs> Ama siz yine lafı döndürürsek, yani fazla hızlı inerseniz o zaman ne olur? Siz bir hafta sonra, 2 hafta sonra, 3 hafta sonra gerçekten de delirirsiniz. Çünkü vücudunuz her şeyi istiyor. Ondan sonra dersiniz ki ben bu diyeti falan daha yapmak istemiyorum. Gidip de istediğimi yiyeceğim. Sonra diyeti bırakıverirsiniz. Yani disiplinli olun. Zaten kilo vermek istiyorsanız o zaman ya da bir şekilli bir vücut istiyorsanız o zaman zaten disiplinli olmalısınız. Ve motivasyonunuzu her zaman yüksek tutmalısınız. Yoksa bu sonuca ulaşamazsınız. Çok mantıksal bir şey. Bir şey isterseniz onun arkasında durun. Sabırlı olun ve uzun mesafede de güzel bir şekilde, disiplinli bir şekilde de yapın. Arkadaşımız sormuş, tamam ne yiyebiliriz? Tabii ki ben size şimdi kendim çoğu zaman low carb diyeti yaptığım için low carb diyeti öneririm. Tabii ki değişik değişik diyet formları var ama ben size her zamanki gibi low carb diyeti benim için en etkilisi olduğu için onu öneriyorum. Low carb diyeti tabii ki şimdi proteini alırsak, karbonhidratı alırsak, yağ alırsak en fazla protein yiyorsunuz. Ondan sonra yağ geliyor ve karbonhidrat. Mesela proteinde yumurta yiyebilirsiniz. Yumurtanın mesela 5 tanesini yerseniz tabii ki yağ oranı biraz fazla olması lazım. Ondan yumurtanın misal 3 tanesinin sarısını yerseniz, yani sarısını birlikte 2 tane sarısını çıkarırsınız. Aşırı da tabii ki yağ yemeyeceksiniz.
Tabii ki peynir ve süt ürünleri de yiyebilirsiniz ama size fazla önermem çünkü süt ürünleri sizin tabii ki yağ oranınızı biraz fazlalaştırabilir. Ondan birazcık bundan uzak durmaya bakın. Tavuk göğsü yiyebilirsiniz, sığır eti yiyebilirsiniz, kuzu eti yiyebilirsiniz. Az yağlı etlerden yiyin. Ve protein tozu. Karbonhidrata gelirsek en iyisi, en iyi karbonhidrat bana göre pilavdır. Pilav yiyebilirsiniz ama tabii ki low carb diyette pilava dikkat etmelisiniz. Yani günde belki ben aşırı bir low carb yaptım mı belki 2 kere 50 gram karbonhidrattan pilav yiyorum. Muz yiyebilirsiniz. Antrenmandan önce küçük bir muz. Yani fazla karbonhidrat değil, buna dikkat edin. Ve çok bolcana sebze yiyebilirsiniz. Tabii ki sebzenin içinde de bolcana mikro besin değerleri var. Makrodan da biraz var ama fazlalıkça mikro besin değerleri var. Ve yağdan dediğim gibi yumurtanın içinden alabilirsiniz. Ve zeytinde de vardır. Evet. Cheat meal'lere dikkat edin. Cheat meal'lerde tabii ki aşırı yapmayın. Fazla tabii ki cheat meal, ben cheat meal'ler yapıyorum. Yani haftada bir haftanın içinde mesela 2-3 tane cheat meal yiyorum. Siz yeni başladıysanız, fazla disiplinli değilseniz o zaman haftada bir kere yapın ya da haftada 2 kere yapabilirsiniz. Yani cumartesinin pazar, pazar günü ya bütün gün ya da cumartesinin pazar azar azar ya da bütün hafta mesela 3-4 tane cheat meal, yani böyle mesela bir pizza yersiniz pazartesi günü, salı mesela bir kola içersiniz. Cumartesi de mesela bir pizza, bir pasta yersiniz. O gibi şeyler. Evet, videonun sonuna geldik. Her zamanki gibi Facebook'tan, Twitter'dan ve YouTube'dan abone olmayı unutmayın. Sorunuz varsa altına yazın. Kendinize iyi bakın. Ciao.